Herkese hayırlı sabahlar. Bugün günlerden cumartesi. Durgun, sakin bir hava var ve çok da soğuk. Şu an camı kapatacağım. Bu güzel havadan, güneşli havadan, soğuk havadan sizlere günaydın demek istedim.
Günaydınlar. Hayırlı sabahlar. Hayırlı cumartesi.
Ben kahvaltı hazırlarken annem de burada yatıyor. Televizyonunu izliyor. Karşısında bu Çay T V var. Bu adamı çok seviyor. Bunu izleyip izleyip duruyor. Ben de sonra çayımı koydum ocağa.
Ya tilkileri çift.
Ee, dün de alışveriş yapmıştım. Bu alışverişten, e, biz çok aslında yemesek de bundan aldım. Patatesin yanına güzel yakıştığını düşünüyorum. Biraz böyle değişik bir kahvaltı yapalım dedim bu sabah. Ee, öğlene doğru biz de Melek teyzeme gideceğiz. Bugün Kur'an varmış.
Ee,
Annem diyor ki az yemek yiyelim diyor. Bugün az bir şeyler yap diyor. Ben de olması gerektiği gibi yapacağım. Azı çoku yok.
şey, ee, melek şimdi doktoru pastalardan da az yerim diye. Çok kilo alırım hemen, hemen, hemen kilo alırım.
Korkuyorum diyor, kilo alacağım diye.
Zaten evde yiyeyim, durmadan evde yiyeyim.
Evet.
Ee,
En iyisi az mı yemek diyorsun?
evet, evet, hamur işi aldırayım ya.
Hmm. İşte ben de aslında tam kahvaltıyı yapıp orada az yemek mantığı oluyor bazen.
Hamur işi.
Hamur işi yememek için.
Ee, çok, çok kötü değil mi?
Evet. Azıcık.
Ama oraya, oraya, oraya gelenler de <laughs> aç geliyor.
Ha işte.
<laughs> Şimdi,
Yani ikisinden birisini dengeleyeceksin aslında.
yani.
Evet, kahvaltımız hazır. Babam, e, sabah kelle paça mı yemiş? Gitmiş sabah gitmiş ve kelle paçasını yemiş. Sabah kahvaltıyı kaçırdın dedim. Gitmiş kelle paçasını yemiş. Bizim küçük diyor ki para vermeden gidemezsin diyor babama. Babam da orada bekliyor. Bak şimdi yollayacak herhalde. Bak açtı, parayı verdin ya, tamam. Şimdi yolluyor seni. Şimdi git diyor sana.
Oğlum oğlum.
<laughs> Şimdi kovuyor.
Şimdi
<laughs>
gel. Aa.
Ee, ben de şimdi anneannemlere geldim. Bugün cumartesi, e, herkes şu an namazını kılıyor.
Hadi ben de namaz kılarım da önce bir çaylarınızı koyayım. Ben ben sürüyorum en azından olarak.
Sonra sofra, böyle sofra hazırlanmış.
Çocuğum, ablaya gelin oturun bakayım. Abi mutfağa oturun, gelin bakayım siz.
Ellerine sağlık.
Ben daha sabah kahvaltısını yemedim.
Anneannem namazda dua ediyor. Biz de böyle yemeğimizi aldık.
Ben mi? Ben yaparken de doyayım. Niye öyle olayım ben bilmiyorum.
Gelirken bir dilden yedim. Dilden yaptım. Dün dilden vardı.
Anneanne bize de dua et.
O dilleyi ilaç içtim.
Hatice abla ben de yaptım. Gece kalktım uyudum. Güle güle.
Teyzemler gidiyor.
Her şey Yavrum ayaklarına sağlık.
Güle güle.
Hadi kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz yavrum. Şimdi bize kızmasınlar.
He he.
Tamam.
Aynen aynen. İyi hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Yaşlandı zaten. Hadi geliriz inşallah.
Hadi görüşürüz.
Haydi öptüm sizi.
Hadi güle güle yavrularım.
Haydi bay bay.
Allah'a emanet olun.
Kız telefonum nerede?
Esra'ya da niye vermedim?
Seninki de burada.
He.
Bir şey var.
Misafirim gidiyor da hiç çekemiyorum
Ha?
Bir şey vermedim ben.
ben.
Giderken de çekiyorum.
Şimdi kim götürecek onları?
Erkan da amca nasıl alacak?
Erkan.
Alır alır, araba büyük geniş.
Şey canım götürürüm ama.
Hmm.
Ha.
Biz de Mevlüt'ten çıktık. Anneannemlerden çıktık. Fırına uğradım. Murat'ınki her zaman istediği şeyleri aldım. Poğaça ve simit. Onları aldım. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Annem diyor şu an çok kuru bir soğuk var diyor. Gerçekten kuru bir soğuk var. Biz şimdi böyle gidelim.
Herhalde
Ama şey çok da güzel güneş de var diyebilirim. Hem güneş hem soğuk. İkisi bir arada.
Ama soğuk ama. Tabii esiyor, esiyor, sıcak esiyor.
Güzel. Evet, esiyor da. Güneş de böyle vurdukça güzel oluyor sanki. Biz geldik anneannemden, dışarıda üşüye üşüye geldik. Yakında olsa üşüdük. Mesafede. Şimdi babamı bekliyoruz ve babam yanımızda yok. Babam dışarılarda. Baba gel diyorum. Yok diyor. Geleceğim diyor. Ne yapıyorsun anne?
Niye böyle yapıyor? Ben ne bileyim baksana. Bunun pili mi şey oldu? Ne oldu ya? Kayboldu. Bak.
Kumanda mı bozuldu?
Yok, pili mi şey oldu?
Pili değişecek o zaman. Bak kıstı.
Hı.
Pilde. Biz ne zamandır canlı yayın yapacağız, yapamıyoruz. Annem diyor ki sen diyor canlı yayın niye yapmıyorsun benimle diyor. Şimdi ben e, canlı yayın yapınca konuşuyorum ya hani e, hem konuşuyoruz hem sohbet ediyoruz hem de yorumları okuyorum yani annemin hoşuna gidiyordu bu. E, canlı yayın yapamadık. Diyorum ki yarın akşam işte şu akşam diyorum, olmuyor. Bir türlü kısmet olmadı.
E, bu akşam ya. Hı.
Mesela beni uykudan uyandırıyor bazen.
Oraya ezben uyuyorsun.
Evet. Yap, hani erken bir saatte böyle gözüm dalıyor bazen. Hadi diyor yapalım diyor. Benim de uykum oluyor. Oturduğum yerden uyuyorum resmen. Sonra da e, anne yarın diyorum işte şu zaman diyorum bu zaman diyorum. Ama olmuyor. Fırsat olmadı. İnşallah bakalım <laughs> çekeceğiz. Yani o canlı yayını da yapalım diyorum. Uyumazsam.
Belki bu akşam yaparız. O da belki, söz vermeyeyim yine.
Uyuyor.
Çünkü tamam deyince e, ha?
Hemen uyuyorsun. Hemen uykuya dalıyorsun. Uyuyorsun. Oturduğun yere uyuyorsun.
Hemen uykuya dalıyorum, uyuyorum. Bir şeyler oluyor yani bana akşam olunca.
Oturduğun yere uyuyorsun.
Havadan mıdır nedir ama uykum da geliyor. Gelmiyor değil.
Hmm.
Ve uyukluyorum oturduğum yerden. Annem de biliyor, iki gündür böyle. Konuşurken uykuya dalıyorum. Ayakta uyuyorum yani.
Evet, uyuyorsun.
Aynen koltukta uyuyorum. Annem diyor git yerine yat diyor.
Yaz.
Ne oldu? Yine ne oldu?
Yazacağım dedim.
Murat, kimi yazacağım ben?
Sen de değiştirin fazla.
Allah aşkına söyle ya.
Ahmet.
Biraz kazanı yaptın.
Ne oldu?
Ahmet.
Anca değişti, yaşın değişti.
Murat sen ne yaptın üstüne? Ne yaptın?
Döke gene yemeğe, döke gene.
Yaz.
Ne yazacağım?
Yaz.
Ne ama neyi?
Fotoğraf çekilmek istiyorum. Ona yemek ısmarlayacağım.
Kime?
Fındık hediye edeceğim. Ahmet Bayaslan.
Hmm.
Yaz. Instagram sayfası açık.
Tamam.
Şimdi yaz.
Tamam, ben sana yardım edeceğim.
Şimdi.
Hayır, ben baktım kapalı. Kapalı Murat.
Gülüyorsun.
Hayır.
Bir bakayım.
Murat tamam.
Yaz.
Tamam. Şey, sen uyudun mu bizden sonra evde? Ne kadar uyudun?
Elimi yıkadım.
Bol bol.
Ha, tuvaletten çıktım ha.
Evet.
Evet.
Sildim.
İki saat el yeker.
Ha, çok koydum ha o mintaktan.
Ha işte.
Ama ellerim bembeyaz.
Şey yazıyor, şey mintaymış, meyveli mintak.
Mintak mı?
Öyle yazıyor, meyveli.
<laughs> Ay Murat. Ha?
Öyle mi yazıyor meyveli?
Evet.
Beyaz.
Olabilir. Ha, beyaz şeydi, e, o Hindistan cevizliydi Murat.
Ondan koydum çok.
Çok mu koydun?
Ha.
Ha, anladım.
Sürekli koydum.
Bir derdi yok ya, yeker de yeker de.
İyi yaptın, iyi yaptın Murat. Ne güzel.
He.
Poğaça yedim o
İki saat yeker uyuyor, fazla
Tamam.
elimle.
fazla.
Tamam ye, ne olacak? Ama elim bembeyaz.
He.
O şey avlamıyor değil mi?
Ne o?
Hep elim köpürüklüydü ya.
Ne?
Köpürükledim o mintak avlamıyor. Poğaça yedim ya, tuttum.
Yok yok, hayır.
Hindistan cevizli meyveli.
Hayır. Aa.
Ne beyaz.
Güzel kokuyor ama değil mi? Niye zehirlesin?
Sen
Zehirlemeyeyim mi o elle
Hayır.
yiyor musun da
şey
<laughs> Murat.
zehirlisin?
yiyince, poğaça yiyince?
Onu mu yiyorsun?
He.
Dediği gibi.
Yok.
E yesen ne olacak?
Sakın öyle diyecekler.
Yine zehirlemez.
Onu sen yer misin?
Zehirler mi? Yemem.
Yine mi o el yıkanı?
Beyaz.
Murat.
Meyveli yazıyor niye?
Evet. Bilmem.
Hindistan meyveli.
Hı hı. Kokusu var. Hmm, sabun gibi görünüyor ama Hindistan cevizli.
He. Çok sıktım elime ondan.
İyi yapmışsın Murat. Bak beyazlamış elin.
İki saat, üç saat.
iki saat, üç saat yıkamış Murat elini.
Ha işte, gördün mü? Bir derdi yok ya.
He.
He.
Murat.
Gece biter belki.
Ne oluyor?
O elimle şey yedim, poğaça susamlı simit.
Hiçbir şey olmaz.
Avlamaz.
Hayır.
Bak yeker yeker yine de şüphelenir.
Hayır Murat. Bu şüpheleri bırak ne olur. Ha? Takıntı bu.
Hasta.
Yapma.
Tamam. Yaz.
Tamam yazacağım.
Yaz hadi.
Tamam. Sus, tamam. Sus bakayım. Bak az şey e, ben sana dün ne getirdim? Kek ya, almıştım herhalde.
Ha, yedim.
Aldın mı? Kek de yedin. Başka?
O kadar. Hadi.
Eticim vardı, onu yedin mi?
Yedim.
Hı.
Hadi.
Başka ne yaptın?
Kapat.
Yok, kapatmayacağım.
<laughs>
<laughs> Hadi izleyicilerimize bir şey söyle.
Yok.
Hayır söyle.
Oyuncular için müjde vermeyin.
Kim vermiyor?
Görüntülü seyirciler.
Seyirciler tanımıyor ki. Ne tanısınlar?
İstanbul'da geziyorlar, Nişantaşı'nda.
Tanımaz Murat. Murat. Seni tanıdığını kimse tanımaz. Sen tanırsın ancak. Ha? <laughs> Murat. Sen tanırsın.
Hadi.
Murat. Bak ezan okunuyor. Ezan okunuyor bak.
Hadi yaz.
Dur. Tamam. Öyle bağırma bak. Ezan dinle. Hadi.
Yaz. Yaz. Ha, şimdi.
Bir vlogun daha sonuna geldik. Ee, bugünkü bütün rutinlerimizi göstermiş oldum. Kısa kısa olsun çekmiş oldum. Ee, bu vlogu burada kapatıyorum. Bunu editleyip sizlere atacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Bu vlogdan sonra canlı yayın yapmayı düşünüyorum. İnşallah e, vlogdan bir saat iki saat sonra umarım yaparım müsait olduğumda. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.